Hepinize selamlar, ben Bilgi Paşa. Bu videoda Debian ve Ubuntu tabanlı işletim sistemlerinde VLC'yi nasıl koyu mod yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ama onun öncesinde şunu göstermek istiyorum. VLC'yi açın. VLC'den Tools, Preferences kısmında Force Windows Style'da burada bir koyu mod seçeneği sizde varsa direkt onu seçip daha sonra videoyu kapatabilirsiniz. Yani yapacağınız bir şey yok. Ama eğer ki burada koyu mod seçeneği sizde yoksa yapmanız gereken şey şu. İlk önce VLC'yi kapatın. Ardından da terminali açın ve sudo apt install adwaita qt bu paketi indirin. Bu paketi indirdikten sonrasında terminali kapatıp VLC'yi açın. Buradan Tools Preferences kısmında Force Windows Style'da artık Adwaita Dark'ı seçerseniz ve Save derseniz VLC'niz koyu mod olması lazım. Hayırlı günler.